Bu sabah biriniz arabamı çizmiş. Kim yaptıysa ortaya çıksın. Bak, şu anda itiraf ederse bir şey yapmayacağım.
Müsait misin?
Müsaitim canım. Bir şey mi oldu?
Aa, bu son sınıflarda bir Can var ya, Kerem'in tayfadan.
Evet.
O derse geldi, sen birilerini istemişsin onları almaya.
Yok öyle bir şey. Ben Can'dan bir şey istemedim.
Ben de tahmin ettim zaten, o yüzden vermedim çocukları. Bir şeyler dönüyor, haberin ola.
Sağ ol canım. Sağ ol. Biliyordum. Allah kahretsin, bir şeyler çevireceğini biliyordum.
Ne yapıyorsun abicim sen?
Görüyorsun işte ne yaptığımı. Bulup cezalandıracağım.
Saçmalıyorsun Kerem. Altı üstü bir çizik. Vereceksin tamirciye, olacak bitecek.
Bak, önemli olan araba değil abicim. Önemli o.
Sensin.
Evet, benim. Bak Barış, bunu kim yaptıysa ona bir şey yapmak yemedi. O yüzden arabaya zarar verdi. Onu bulacaksın ki cezalandıracaksın. Bir daha hiçbir şey yapamaz.
Ne oluyor burada? Ders saatinde ne işiniz var bahçede? Herkes sınıfına. Siz de. Kerem, sen benimle geliyorsun.
Herhal hocam.
Oğlum rahat dursana. Bırakın beni, ben bir şey yapmadım.
Babam ne iş yapıyor Sedat?
Ne?
Baban diyorum. Meslek.
Servisi var.
Ne servisi?
Otomobil tamir.
Çok güzel. Sorunsuz gidiyoruz. Aferin. Peki gidiyor musun sen oraya? Babanın tamircisine.
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Babanın yanına gidiyor musun? Dükkana.
Evet bazen.
Sana bir şeyler gösteriyor mu?
O çalışmıyor. Ustaları var. O sadece işin başında duruyor.
Ustaları var. Peki. Ama onlar sana bir şeyler gösteriyorlardır. En azından alet edevatı falan öğretiyorlardır. Değil mi?
Yok, ben ilgilenmiyorum öyle şeylerle.
Hmm. Bunun ne olduğunu bilmiyorsun yani.
Benim arabayı sen çizmedin yani.
Vallahi benim bilgim yok. Ben zaten okula geç gelmiştim.
Sedat. Bak oğlum. Ne kendini yor, ne bizi. Adam o. İtiraf et.
Ya vallahi ben yapmadım.
Kovayı getir.
Kardeş. Kardeş, pardon. Jale Hanım'ın odası nerede acaba?
Jale Hanım mı?
Jale Hanım kim ya?
Müdürünüz.
He, Jale Hoca.
Ne yapacaksın Jale Hoca'ya?
Ya odası nerede sen onu söyle.
Merdivenlerden in, sağdaki koridordan düz git, soldaki büyük kapı.
Tamam, sağ olasın.
Bir şey değil kardeş.
Oğlum nereye gönderdin lan kızı?
Spor salonuna koşsun da biraz beynine oksijen gitsin.
Manyak mısınız siz de, bırakın beni.
Bir daha soracağım sana. Arabayı sen çizdin mi, çizmedin mi?
Ben yapmadım.
Peki. Hadi bir daha. Sedat cevap ver. Ha?
Vallahi ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Hala yapmadım diyor. Hadi bir daha.
Çok iyi ya. Çok güzel müdür odası. Ne kadar büyükmüş ya.
Oğlum konuşsana.
Ben yapmadım diyorum.
Hala yapmadım diyor. Batırın.
Ne oluyor orada ya? Ne oluyor burada ya?
Sen kimsin ya?
Ne yapıyorsunuz siz ya? Bıraksanıza çocuğu.
Kızım. Gider misin hadi?
Oğlum sen psikopat mısın ya? Öldüreceksiniz çocuğu. Ne yapıyorsunuz?
Ya kızım gitsene hadi işine.
Lütfen yardım et.
Şşt. Hadi. Hadi Sedat.
Aa Zeynep'ciğim gel. Kusura bakma canım ya, geç kaldım. Sınıfa seni ben sokacaktım. Nasıl? Beğendin mi okulunu?
Yani pek bir şey anlamadım koşturmaktan.
Bırak onu.
Ya.
Bırakın dedim.
Islatacak mı bizi? Hadi bakalım.
Sana bırak demiştim.
Günaydın Melis.
Pardon, pardon. İyi misin?
İyiyim ya. Bir şeyim yok.
Gir otur, dikilme kapıda.
Yok yok, iyiyim ben böyle.
Ha, sen şimdi gerildin. Evde Jale teyze, okulda müdür hanım. Rahat ol Zeynep'ciğim. Ben okuldaki öğrencilerle de senin olduğun kadar samimiyim.
Rahatım ben.
Şu 2 dakika maillerime bakayım ben. Ne yaptın? Tanıştın mı kimseyle, arkadaş oldun mu?
Ha, yani birkaç kişiyle tanıştım da arkadaş olmak zaman alacak tabii.
Kaynaşırsınız hemen. Bakma öyle havalı göründüklerine, pırlanta gibi çocuklardır. Birkaçı hariç tabii.
Ben de o birkaçını buldum galiba.
Tamamdır. Hadi bakalım sınıfa.
İyiydik böyle.
Ders başlayacak ama.
Ya ben böyle biraz yabancılık çektim ya. Hani alıştır alıştır gelsem okula ha?
Ay çok alemsin Zeynep.
Ya bence bugünlük bu kadar yeter. Ha? Olmaz mı?
Bana bak. Bir şey mi oldu?
Yo.
Hayır, ilk günden birileri sarmadı değil mi?
Yok hayır canım.
Birkaç tane kabadayılık taslayan çocuk var da. Bir şey mi yaptılar?
Ya hayır, kim bir şey yapabilirmiş? Ben yaparım. Onlar benden korksun.
Bak sen. Bizim kızımız neymiş de bizim haberimiz yokmuş. Hadi hadi yürü sınıfa. Marş.
Ya.
Hadi hadi hadi. Dik yürü dik.
Kerem? Ne oldu? Kim yaptı bunu sana?
Bilmiyorum Melis ama bulacağım.
Ne oldu oğlum?
Bir saniye Barış. Bana bakın. O kız kimse, her neredeyse bulunacak ve bana getirilecek. Yerin dibine bile girse bana getirilecek. Anlaşıldı mı? Bunun hesabını ben soracağım ondan. Sen yeni mi geldin?
Evet.
Peki neden üstüne vazife olmayan işlere karışıyorsun acaba?
Sadede gelecek misin acaba?
Yaklaş.
Bırak.
Özür dile.
Ne?
Bak, özür dilersen yaptığını görmezden geleceğim.
Sen kafayı mı yedin? Siz böyle toptan delirdiniz herhalde. Ya çocuğu öldürüyordum bir kesemiyorsun.
Ya tamam kes. Dediğimi yap. Özür dile ve kurtul.
Asla. Sen şimdi anlamazsın, ben böyle teker teker söyleyeyim.
Öyle.
A ve S ve L ve tekrar A. Yani asla senden özür dilemeyeceğim. Anladın mı? Hı?
Ben geleceği görebiliyorum biliyor musun?
Yapma ya.
Aynen. Ne gördüğümü biliyor musun?
Neymiş?
2 gün içinde bu okuldan ağlaya ağlaya kaçacaksın.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.